Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa-Suruç Karayolu'nun 21. kilometresindeki tarihi Koçören mağaraları yakınında yaşandı. Mehmet Ağa'nın kullandığı 63 VM 513 plakalı pamuk yüklü tırla Mehmet Kızılkaya'nın kullandığı 27 ZB 261 plakalı otomobil çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle kontrolden çıkan otomobil bariyerlere çarparak durabildi. Kazada otomobilde sıkışan Mehmet Kızılkaya ile Selvi Kızılkaya olay yerinde hayatını kaybederken 7 yaşındaki bir çocuksa ağır yaralandı. Yaralı çocuk sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından ambulansla Balıklıgöl Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Cesetler savcının incelemesinin ardından morga kaldırıldı. Kaza nedeniyle tek taraflı kapanan yolda uzun araç kuyruğu oluştu. Savcının incelemesinin ardından sıkıştıkları otomobilin içerisinden çıkartılan cesetler otopsi yapılmak üzere Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Araçların kaldırılmasıyla birlikte yol yeniden çift şeritli olarak trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.